Peki kolay bir şeyle başlangıç yapalım. Bana lezzetli bir makarna hazırlayın. Ha, çok kolay ya. Bunun için sade spagettiye ihtiyacım olacak. Hayatımda daha önce hiç böyle bir şey pişirmemiştim ama sanırım başarabilirim. Ama tüm spagettiyi o küçük tavaya nasıl sokacağım? Evet, zor bir durum. İzle ve öğren. Sadece spagettiyi kırmanız gerekiyor. O zaman kesinlikle sığacaklar. Şimdi pişirmeli ve orada karıştırılmalı. Aa, düşündüğümden daha kolay. Aa, kahretsin, spagettilerim karardı. İğrenç.
Oops.
Tencereye mi attı? Evet, sanırım kesin olarak kimin kaybedeceğini biliyorum. Kimi kazanacağını da biliyorum. Ben bu küçük tencerenin yerine büyük bir tava kullanacağım. Üzerinde taze domatesler kızartacağım. Evet, nasıl da güzel kokuyor. Ve şimdi biraz spagetti ekleyebilirsin. Gerçek makarna böyle hazırlanır. Saçmalık. Suyu boşaltmayı unuttun. İşte böyle yapılır. Ay, hiçbir şey göremiyorum. Gözlüklerimi silmek için bir şeye ihtiyacım var. Betty, umarım senin için sakıncası yoktur. Şef kıyafetim bunun için değil. Onun için de en lezzetli yemekleri pişirdim ben. Tamam tamam aynen. Bunun için kıyafete ihtiyacım yok. Torunumu lezzetli makarnayla sevindireceğim. Peki ben ne yapacağım? Tabii ya, neden eski bir spagetti tarifi kullanmıyorum? Sadece iki paket noodle almalı ve kettle'da pişirmeliyiz. Hızlı, basit ve çok lezzetli. Pişmesini izlemek çok ilginç. Değil mi büyük anne? Evet, orijinal yöntem. Ben ise spagettiye biraz rendelenmiş peynir ekleyeceğim. Böylece yemeğim daha da lezzetli olacak. Ne kadar özensiz. Bunların hepsi güzellik duygusuyla yapılmalıdır. Biraz sosis de işe yarayabilir. Herkes onu sever. Sadece bu kokuyu hissedin. Sanırım benimki de hazır. Biraz ketçap eklemenin zamanı geldi. İşte bu. Paige, tadına bakma zamanı. Afiyet olsun torunum. Sonunda. Buradaki her şey çok lezzetli. Sadece kettle'daki su noodle beni biraz korkutuyor. Sanırım tatmaya oradan başlayacağım.
Iy, bu iğrenç bir şey. Şimdi en sevdiğim sosisli makarnayı deneyeceğim. Hmm, bu tamamen farklı bir konu. Sucuklar çok lezzetli. Kazanmak için son bir yarışmacı kaldı. Hmm, peynirli spagetti. Hiçbir şey bundan daha lezzetli olamaz. Büyük anne sen kazandın. Kazanacağımı biliyordum. Benden öğrenin. Bu gerçekten çok lezzetli. İkinci turda bana böyle bir kurabiye hazırlamanızı istiyorum. Shrek'teki gibi. Ne? Peki bunu nasıl yapacağım? Çok kolay. Belki zaferi hemen bana vermelisiniz. Daha neler? Ay, yaşlanmış boynumu böyle esnetmemeliydim. Önce unu elemeniz gerekiyor. Ve tabii gerekli baharatları ekleyin. Tarçın olmadan olamaz. Peki ya şeker? Baksana. Kurabiye şekersiz yapılır mı hiç? Yeah! Sanırım unla başa çıkabilirim. Ya da çıkamam. İşte şimdi tüm yüzüm un içinde. Ne iğrenç bir şey. Evet, öyle. Gerçekten berbat. Neyse şekeri de unutmadım zaten. Sadece erimiş tereyağına eklemeniz gerekiyor onu. Ve tabii ki iyice karıştırın. Tamam, devam edelim. Yağ erittim. Biraz şeker ve karıştırmaya devam ediyorum. Ortaya çıkan karışımı una eklenmesi gerekiyor. Bundan sonra tüm bunları bir karıştırıcı ile çırpın. Tereyağını unutmadım. İşte böyle bakın. Çok iştah açıcı dilimler. Ama ellerimle çırpacağım. Çünkü kurabiyeleri sevgiyle pişirmem gerekiyor. Tabii ki şurubu da unutmalıyım. Bu yağla nasıl çalışılır ki? Açamıyorum ya şunu. Ay, çok kaygan. Bu yüzden elinden kaçmaya çalışıyor. İşte bunu söylüyordum. Ama neyse, bu işi karıştırmak için bir elim bile yeterli.
Hamurum neredeyse hazır. Geriye kalan tek şey onu düz bir krep haline getirmek ve sonuçta ortaya çıkan krepin ölçülmesi de çok önemlidir. O zaman kaç tane kurabiye alacağımı tam olarak bileceğim. Ben ise bunun için kalıp kullanıyorum. Böylece kurabiyeler çok daha pürüzsüz olacak. Çok güzeller. Sadece onu fırına göndermek kaldı. Vay canına, neredeyse her şey hazır. Diğerlerine nasıl yetişebilirim? Sanırım benim de hamurdan kurabiye yapman zamanı geldi. Bu işle kesinlikle başa çıkabilirim. Bu çok kolay bence. Oyun hamuru gibi sanki. Şimdi çok güzel bir adam yapacağım. Bence mükemmel. Ay, un çok tatsızmış ya. Benim adamım hazır. Onun evi de hazır bu arada. Kurabiyeleri fırına göndermenin zamanı geldi. Peki ne zaman pişecek ya? Tadam! Bakın ne kadar güzel görünüyor. Harika olmuşlar. Ben de yine de çok daha havalı. Ay, bunu bir gece görsem uyuyamazdım bir daha. Neyse, kurabiye adamım için bir ev dikme zamanı. Baksanıza, bu evin tüm detaylarını kurabiyelerle yaptım. Böylece daha sonra onu da yiyebilir. Bu eve bir baktığımda yeni yıl havamında oluyorum. Renkli kurabiyeleri gördüğümde de aynısı oluyor. Şekerlere bayılırım. Çok lezzetliler. Aa, tabii ya. Gözler için şekere ihtiyacım var. Ben de neredeyse tüm paketi bitiriyordum. Vay canına. Şef Betty bayağı kendini bile açtı. Haklısın, gerçek bir yeni yıl cenneti yapmış. Vay canına, bu zencefilli ev. Ve bir sürü kurabiye. Bu da ne tür bir canavar? Umarım en azından lezzetlidir. Ay, ne kadar kuru. Bu hiç iyi değil. Ama ortadaki kurabiyeyi gerçekten çok beğendim. Aa, ayrıca gerçekten çok lezzetli. Pekala, şimdi zencefilli evi tatmaya başlamanın zamanı geldi. Sanırım onun kapısından başlayacağım.
Vay canına. Buna direnemiyorum. O kadar lezzetli ki bütün evi yutmak istiyorum. Ve tabii ki tüm yaşayanlarını da. Bu dünyadaki en lezzetli şey. Böyle lezzetli evler oluyor mu? Evet. Evi harabeye dönüştürdüğüm için çok üzgünüm. Ama bu gerçekten çok lezzetli. Betty, bu sefer sen kazandın. Tabii ki bu ilk saniyeden anlaşılmıştı. Tatlıyı da yedim. Şimdi bir corn dog istiyorum. Bununla çalışabilirim. En azından sosisleri nasıl pişireceğimi biliyorum. Bildiğim en kaliteli sosisler kullanacağım. Sosis mi? Bu iğrenç. Başka bir şey, gerçek bir sucuk. Bu gerçekten çok lezzetli olacak. Burada pişirecek bir şey yok bile. Sucuğu bir çubuğa koyup yağ daldırmamız yeterlidir. Sorun beklemediğim yerden geldi. Bir ambalaj sosis nasıl açılır ki? Neden bunu yapamıyorum? Küçük bir çocuk bile bununla başa çıkabilir. Bu çok basit bir şekilde yapılır. Aa, orada özel bir yer olduğunu bilmiyordum. Vay be, yemek yapmak kesinlikle benlik değil. Bahse girerim, sosisler masaya düşmeden sosu pişirebilirim. Onun tarifini ezbere biliyorum. Yumurta ekledik ve şimdi biraz süt. Ve şişler hazır. Sosisler üzerlerine düşmelisiniz. Şimdi her sosisin ortaya çıkan sıvıya iyice daldırmamız gerekiyor. Sonra onları kaynar bir yağa koyun. Aynı şeyi sucuğumla yapacağım. Bu gerçekten çok kolay. Benim de şu küçük sosislerimi yerden toplamam gerekiyor. Ay! Çok acıtıyor. Fare kaplanının burada ne işi var? Burada hiç fare yok ki. Aa, peynir mi? Tabii ya. Neden sosise biraz peynir eklemiyorum? Çok lezzetli olacak.
Yeah, baby.
Şimdi yağı da doldurabilirsiniz. Bence müthiş oldu. Ay! Fışkırıyor. Evet, her tarafa uçuyor. Korkaklar ve sadece yağ. Onun nesi kötü?
Corn dog hazır. Geriye kalan tek şey onları güzel bir servis için hazırlamak. Örneğin onlardan sevimli ayıcık yavruları yapabilirsiniz. Ve kulakla yüzlerini yapmak için peynir kullanacağım. Tabii ki çok iyi kaliteli bir şey. Ve tabii ki sosları unutmamalıyız. Onlarla daha lezzetli olacak. Vay canına. Torunum bundan hoşlanacağı kesin. Bende de ona peynirli bir sürpriz bekliyor. Ama biraz ketçap da fazla olmaz. Hazır. Beş, tadına bak kuzum. Vay canına, tüm corn doglar ne kadar iştah açıcı. Ama bu kocaman olanla başlayacağım. Onu doğru düzgün kaldıramıyorum ya. Ay, burada sucuk var. Sosis gerekiyordu ama. Bu sevimli ayıları denemenin zamanı geldi. Sanırım soslar onları daha da lezzetli hale getirecek. Hmm, inanılmaz. Hem lezzetli hem de güzel. Kazanmak için son bir yarışmacı kaldı. Vay canına, bu peynir. Bu gerçekten harika bir sürpriz. Belki de bugünün en iyi corn dog'u. Evet, bir yerlerde kazanabileceğimi biliyordum. Nefis. Lezzetli bir şeyler yiyebilseydim. Resim yapmak için çok çaba harcadım. Bunu telafi etmem gerekiyor. Bu benim özel yemeğim, halledeceğim. Canım torunum. Makarna mı? Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Önce spagetti pişirmeniz gerekiyor. Tamam, sadece diğerlerinden kopya çekeceğim. Bir şeyler başarırım. Muhtemelen bu ipe ihtiyacımız olmayacak. Sanırım onu çıkaracağım. Ve şimdi hepsini kaynar suya koyabilirim. Tencereye hiçbir şekilde sığmıyor. Bölmem gerekecek. Bunun bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim. Büyük annene bak Ted. Bunu nasıl pişireceğini biliyor. Spagettiyi suya koyuyor, ısınmasını bekliyoruz ve işte tencereye kolayca sığdırabilirsiniz. Mükemmel çıktı. Ciddi misiniz? Bu hiç makarna gibi değil. Profesyonel farklı şekilde pişiriyor. Benden öğreneceğiniz çok şey var. Gerçek makarnayı kendiniz yapmalısınız. Bunun için un ve yumurtalara ihtiyacım olacak. Ah evet, neredeyse unutuyordum. Yağ ve tuz eklediğinizden emin olun. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. Çok rahatlatıyor. Hepsi bu. Hamur hazır. Onu açmanın zamanı geldi. Biraz çaba sarf etmem gerekecek ama neyse hallederim. Makarnam hazır galiba.
Çok iyi görünüyor. Kaynatmanın zamanı geldi. İşin çoğu zaten yapıldı. Şimdi deniz ürünleriyle ilgileneceğim. Eminim Jess böyle bir makarnayı sevecektir. Büyük taze karidesleri alıyorum, temizliyorum ve tereyağında kızartıyorum. Son dokunuş ve hazır. Bellissimo. Bu da ne böyle? Makarnadaki en lezzetli şey peynirdir. Ne yapıyorsun Ted? Makarnayı çıkarmaya çalışıyorum, yapıştılar. Lanet olsun. İşe yaramıyor. Pekala, bu işi bırakmanın zamanı geldi. Başka bir seçenek bulmam gerekecek. Buldum. Sakız alabilirim. Bunun tatlı makarna olduğunu hayal edelim. Marmelat ve çikolata sosuyla süsleyeceğim. Süper, bunu kendim de isterdim. İlginçmiş, aferin Ted. Bakalım burada ne varmış? Aa, karides. Bunu denemek isterim. İştah açıcı görünüyor. Gerçekten yemek istediğimde işe yarar. Ama takviyeye ihtiyacım yok. Başka bir şey deneyelim. Sanırım burada çok fazla peynir var. Bunu severim. Ama makarna birbirine yapıştı. Ama bunun avantajları da var. Her şeyi hemen ağzıma koyabilirim. Bakalım. Sadece bir yemek kaldı. Çok ilginç bir şey. Çok sıra dışı, hiç makarnaya benzemiyor. Vay be, bu bir sakız. Süper. Bu nefis yemeği sabahtan akşama kadar yemeye hazırım. İnanılmaz bir tat, kazanan belli. Başardım. Bu işi sevmeye başladım. Biraz sabırlı ol Ted. Bir sonraki yemek zaten resimde. Sosisli sandviç mi? Bu çok kolay. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Sosislerin kızartılması mı gerekiyor? Dedi, seni aptal, çiğ sosis yiyemezsin. Görünüşe göre ben de bu kurallara göre oynamak zorunda kalacağım. Sakıncası yoksa yağ alacağım. Bu şey neden burada, yağ anlamıyorum. Ona ihtiyacım yok. Sadece tüm yağı tavaya dökün ve hazır. Şimdi altını açalım. Korkarım bundan iyi bir şey çıkmayacak. Pekala, yağ ısındı. Kızartmanın zamanı geldi. Hayır. Nedenmiş o? Oo, sanırım anladım. Neden daha önce söylemediniz? Bir şey yap yoksa hepimiz yanarız. Tamam tamam, tavadan kurtuldum. Bu gerçek bir ölüm makinesi. Hey, neden büyük anne? Bir dahaki sefere bir şey yapmadan önce sorarsın. Ah, ne koku. Mükemmel. Bu sosisi doğrudan çöreğin içine gönderelim. Hardal ekleyelim ve hazır. Mükemmel görünüyor. Ted, yine neler oluyor? Sosisimi gaz brülörüyle kızartmaya karar verdim. Harika bir iş çıkarıyorum değil mi? Şu çıtır çıtır kabuğa bakın. Harika.
Yine mi bu saçmalık? Mutfağa girmenize kim izin verdi? Aklım almıyor. Unutmayın, burada her şeyi kendiniz yapmalısınız. Hazır ürünler alamazsınız. Önce hamuru yapacağız. Un, yumurta ve süt. Ne kadar iyi karıştığına bakın. Süper, tam gereken. Şimdi peyniri ve sosisi alıp şişelere diziyoruz. Mükemmel. Şimdiden beğendim. Küçük bir tencereye yağ döküyorum. İçinde sosisli sandviçlerimi kızartacağım. Çok az şey kaldı. Sosisleri ve peyniri hamurun içine daldırıp çipslere daldırıyorum. Onlar sayesinde çıtır çıtır olacak. Yağ indiriyorum ve sosisli sandviçin kızarmasını bekliyorum. Hazır, bakın ve kıskanın. Son olarak sosları ekleyeceğim. Ketçap ve hardal. E, mükemmel oldu Kate. Sen gerçek bir ustasın. Dikkatimizi dağıtmayalım. Daha bitirmedim. Sulu olması için daha fazla sos dökmeliyiz. Tamamen farklı bir konu. Üzgünüm ama bana öyle gelmiyor. Ben seçeceğim. Bu sefer ne olacak? Anneciğim, garip bir karışım. İğrenç görünüyor. Ama bu oldukça iyi. Bakalım tadı nasıl? Tamam ama çok fazla hamur ve az dolgu var. Geriye üçüncü bir seçenek kaldı. Güzel kokuyor. Buna bayıldım. İnanılmaz. Denediğim en iyi şey bu. Tebrikler. Yaşasın, Jess yemeğimi sevdi. Ben kazandım. Neden bu kadar çok sebzeye ve meyveye ihtiyacımız var anlamıyorum. Çok basit Dad. Kokteyl hazırlayacaksınız. Hadi masada bunun için bir sürü yiyecek var. Eminim yine en iyisi olacağım. Bunu göreceğiz. Bir keresinde kazanmıştım. Başarıyı tekrarlamanın zamanı geldi. Buradaki tüm tatlılara ihtiyacım var. Jess onlara karşı koyamaz. Çikolatalar, marmelatlar, şekerler, bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Tüm gazozları ekleyeceğim ve gerçek bir tatlı bomba olacak. Tamam, düğme nerede? Hepsini iyice karıştırmanın zamanı geldi. Hadi bakalım. Bu kadar tatlı yemenin güvenli olduğundan emin değilim. Başka bir yoldan gideceğim ve gerçekten yararlı bir şey yapacağım. Sebzeler ve bir soğan. İnanılmaz güzel. Vay canına, salatalık çıtır çıtır. Domatesleri neredeyse unutuyordum. Her şeyi iyice karıştırıcıya sıkıştıracağım. Ve sonunda biraz yeşillik ekleyeceğim.
Bu kokteylden bir yudum ve Jess neşelenecek. Göreceksiniz. Bu ona bayağı güç verecek. Ne iğrenç bir şey.
No.
Böyle bir içeceğin tadını hayal etmekten korkuyorum. Jess'e açacağım ve onun için lezzetli bir şey yapacağım. Bir karpuz alacağım. Her şeyin temeli olacak. Üstünü kesiyorum ve blender'e alıyorum. Ne kadar güçlü, süper. Şimdi içini hazırlayacağım. Onun için diğer lezzetli meyvelere ihtiyacım olacak. Biraz kaldı. Hindistan cevizi sütüne ihtiyacım var. İşte böyle harika. Pipeti koyacağım. Deneyebiliriz. Nasıl ama? Jess, her şey hazır. Kokteyllerimi bana verin. Vay canına, ne kadar farklılar. Hiç birbirine benzemiyorlar. Acaba burada ne var? Pek iyi görünmüyor. Ay, bu çok tatlı. Sevmedim. Ve bu sıvı şey beni tamamen korkutuyor. Sağlıksız bir rengi var. Hayır, bu kadar yeter. Neredeyse kusuyordum. Son kokteyl özellikle diğerlerinin yanında çok güzel görünüyor. Ona daha yakından bakacağım. Vay be, ismim yazıyor. Çok iyi. Muhteşem. Bu içeceğin yazarı kazandı. Yine istiyorum. <gasps> Yine ben. Harika. Bunlar pasta için mi? Zeki olmamana rağmen Teddy, bu sefer her şey doğru. Pasta istiyorum. Pasta yapması çok kolay. Özellikle tarifini kullanacağım. Her şeyden önce bir krema hazırlamanız gerekir. Yumurtaları kırıyorum ve sadece beyazını bırakıyorum. Böyle sarısı olmadan kolayca köpüklü olacak. Şimdi şeker ekliyoruz. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Pekala, dediğim gibi yumurtanın beyazı karıştı. Kremim tamamen hazır. Ve onu keklere mükemmel sürebilirim. Biraz eğri çıktı ama bu çok tatlı. Daha fazla pasta süsü ekleyeceğim. Üzerinden böyle. Ve sonuncusu tazecik çilekler. Burası tam onun için. Vay canına, büyükanne fena değil. Bu senin için değil Ted. Tamam tamam. Burnumu işine sokmayacağım. Pastayı bitirsem iyi olur. Marmelat ayıları ve çikolatalı sos. Bu kombinasyon başlangıçta kazanmama yardımcı oldu. Şimdi de yardımcı olacak. Dolguyu başka bir kekle kapatacağım ve sonra meyveli sosla kaplayacağım. Bence harika olacak ve son dokunuş parlak şekerler.
Aferin oğlum. Kate ne yapıyor peki? Her zamanki gibi anlaşılmayan bir şey. Yerinizde olsam böyle gülmezdim. Hazır tatlımı gördüğünüzde ne söyleyeceğinizi görelim. Önce karameli pişirmem gerekiyor. Şimdi size şekerleme hilesini göstereceğim. Söz veriyorum şaşıracaksınız. Suyla doldurulmuş balonu hazır karamelle doldurup soğumasına izin vereceğim. Şimdi keseceğim ve işte tatlımın yenilebilir bir kasesi var. Buna ne dersiniz? Artık komik değil değil mi? Buraya bisküvi kekleri ve krem şanti koyacağım. Sadeliğe rağmen çok lezzetli olacak. Denemek için kendimi zar zor tutuyorum. Renk için çilekli sos ve pasta süsü ekleyeceğim. Hepsi bu. Bitti. Vay canına. Bu gerçekten harika. Bakalım kim kazanacak. Ne kadar çok pasta var. Gözlerim dağılıyor. En başından bunu hayal ettim. İlk önce bu olsun. Küçük olanı. O çok tatlı. Bu mükemmel resmen. Acaba büyük bir pasta küçüğü geçecek mi? Bu arada bana bir şey hatırlatıyor. Aa, anladım. Bu büyük annenin tarzı. Sanırım çok büyük bir parça aldım ama buna değdi. Nefis. Pekala. Son pastaya başlayalım. O zaten beni bekliyor. Üzerindeki şekerler çok iyi. Vay canına, işe yaradı. Çok lezzetli. Hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Her pasta kendine göre iyi ama en çok büyük annemin pastasını sevdim. Biliyordum. Teşekkürler kuzum. Tebrikler.